Ey benim güzel Rabbim! Ya Rabbim, şu mübarek Miraç gecesinde ellerimizi sana açtık Allah'ım. Şu an amin diyen, kalbinde, yüreğinde senin aşkınla yanan şu kullarının evlerine huzur ver Rabbim. Evlerine bereket ver, bedenlerine sağlık ver Allah'ım. Eşler arasındaki sevgiyi, muhabbeti arttır Allah'ım. Ya Rabbim, sen bu kulunu darda bırakma, zorda bırakma, kaldıramayacağı yük verme Allah'ım. Kalbinden ne dua geçiyorsa sen nasip et Allah'ım. Ey Rabbimiz, ey kurban olduğum Allah'ım, bizleri Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbim. Şu mübarek Miraç gecesinde dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin, amin. Miraç geceniz mübarek olsun.